Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir kutu kart açacağız. Bir kutu değil aslında, 13 tane kart.
Evet.
Ama bir kutudan 13 tane çıktı yani. Neyse arkadaşlar. Biz açmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk kartımızı açıyoruz şöyle.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Tamam. Tamam. Ne çıktı? Ben baktım ama.
Abi yapma.
Şu böyle bir şey. Okuyorum isimlerini. Sadio Mane ve Andre Onana. Bana.
Evet, çok güzel.
Neyse. Şimdi ya. Evet arkadaşlar, bu arkadaki otistik de biraz.
Oradan emoji ile sansürlersin. Emoji ile sansürler.
Tamam, sansürle. Ya oğlum ya. Lan açmış mal.
İçine emanet bıraktım bayram açlı. <laughs>
Furkan arkadaş ya.
Bu çıktı arkadaşlar.
Onu göstermedim ben.
Kai Havertz. Göstermedim.
Tamam neyse.
Elmas kartmış. Çok da bir şey değil.
Şimdi açıyorum bunu. Lan bir üçlü kart.
Kim? Lan!
Üçlü kart.
Oha, üçlü kart çıktı.
Arkadaşlar yine Kayı, şu okuyayım isimlerini.
Ben
Bellingham, Mehdi Taremi, Kai Havertz. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Bir dakika.
Spider-Man misin? Oğlum otistik otistik hareketler yapmayın ya. Bir video açtım ya.
Ayırttı gerizekalı.
Neyse hiçbir şey olmaz yani. Evet, şimdi diğer kartı da açalım. Ya! <laughs> Arkadaşlar buraları sansürleyeceğim de şimdi yani. Şöyle.
Aa,
Gerisi.
O Muhammed Salah mı?
Ne bileyim ben okumadım.
Bir göstersene.
Hakim Ziyech ve
Zortbık.
Yaz. Szopalzu. Okuyamıyorum. Arkadaşlar bak bu
Evet, güzeller çıktı şimdiden.
Yok, kötü iğrenç şeyler çıktı.
kötü bence.
Ronaldo.
Salah geldi.
Salah çıktı.
Edin Dzeko çıktı.
Bir tane nostalji kart çıktı.
Salah ve Edin Dzeko.
Nostalji kart çıktı. Dzeko çıktı.
Şimdi bunu açalım.
Evet arkadaşlar, ilk defa benim videosuna çıkartıyor.
Osimhen ve Dembele.
O Ndombele.
Dembele.
Oğlum daha onu bilmiyorum.
Bu benim shorts videoma çıktı bir ara.
Evet. Ben bunu short 3 kere shorts videosuna çıktım.
Evet. Ama hiç normal video çıkmadı.
Açtım. Owen Icardi.
Aa, Mario Icardi çıktı.
Icardi.
Icardi çıktı.
Artık iki tane Icardi'm var.
Evet.
Oha, durun arkadaşlar.
Hiç kimseye verme bak.
Icardi.
Ver lan.
Icardi çıktı.
Çok mu zor Ayça?
Zor. Oğlum biraz sevinsene.
Evet arkadaşlar.
Oo, Messi çıktı.
Messi!
Lan
Allah.
Messi çıktı.
oğlum bağırmayın lan.
Messi çıktı, Messi.
Ronaldo gelse oğlum bir çık.
Messi, bir dakika.
Ronaldo çıksa bu kadar bağırmazsınız ya.
Messi mi?
Robin ve Messi.
Oğlum bırak lan Messi.
Ya oğlum bir bırak. Bir bırakın kartları ya.
Oha, cidden Messi çıktı.
Messi. Buradan Messi'ye sesleniyorum.
Messi ne oğlum?
Messi.
İnşallah ot.
Ya oğlum bir bırakın ya.
Ne yapıyorsun oğlum?
Şurada bir kart.
Harbi cidden düzgün tut.
İnşallah Cristiano Ronaldo çık.
Ne? Ne yapıyorsun? Ne çıktı?
Çok bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Altında ne var?
Zayn Doniv ve Fondatas.
Fondation çıktı.
Öyle bir şey.
Fondotas.
Fondatas.
Çöplerini buraya atma Fondotas.
Fondatas çıktı. Burada benim kartlarımı da göstereyim arkadaşlar.
Arkadaşlar pişti kart.
Pişti kartını bundan al.
Rodrigo ve Dani Alves. Rodrigo çıktı.
Bir Cristiano Ronaldo çıkmadı ya.
Rodrigo.
Ben bundan
Bende Ronaldo var.
Cristiano çıksın.
Aç bakayım.
Feret Yattara.
Boklu Messi çıktı bize arkadaşlar. Boklu Messi. Biz ona boklu Messi diyoruz.
2 saat 2 saat Messi diye bağırdı, şimdi de boklu Messi diyor ya.
Harbi.
Evet arkadaşlar, açıyoruz.
Bu da Messi'ci.
Hakim Ziyech ve Szobuz.
Sızodız ne ya?
Ya okuyamıyorum, okuyamıyorum.
Sızı ne?
Okuması yok bu çocuğun. 3.
Ha.
sınıf ama okuması yok.
Arkadaşlar bu ikinci sınıf.
<laughs>
Evet de bu kartlara bakalım kim aldı? Para biriktirip almadın.
Amartey.
Arkadaşlar en son neler çıktı diye bakacağız şu şekilde.
Amartey Gent alamazsın.
Bayağı şey çıktı. Almıyorum.
Ya ben göstereceğim sonra ya, bir bırak. Evet, son iki tane açıl yok lan, bir tane açılmadık kart kaldı. Videoda 5 dakika oldu.
Şunu arkadaşlar, bu. Video 5 dakika oğlum. Başka bir şey daha yapın.
Ya oğlum bir bırak.
Abicim! Aga.
Yeter ya.
Aga.
Feyyaz Uçar, Merih Demiral.
Feyyaz Uçar. Uçuyor uçuyor bak. Benim gibi Spiderman gibi uçuyor.
Türk. Türk çıktılar.
Spider. Aa, ikisi de Türk. Evet arkadaşlar, şimdi çıkanları size tam olarak bir gösterelim. Ama şunları bir düzlemem lazım.
Evet.
Evet arkadaşlar, düzleyip geliyoruz.
Arkadaşlar şimdi kartları düzledim. Şimdi çıkan hepsini buraya size göstereceğim. Bu ya oğlum bir küf.
Ananı sikeyim.
Merih Demiral.
Küfür edip duruyor oğlum.
Şu Merih Demiral.
Senin sesin de sansür.
Feyyaz Uçar.
Feyyaz uçuyor bak. Feyyaz abi uçuyor.
Ya bir sus. Icardi.
Mario.
Oğlum Icardi çıktı ya.
Mario diyor canım.
Icardi'ye bu kadar...
Amartey.
Oha, Icardi'ye bu kadar sevinmedim.
Amartey.
Messi'ye sevindim. Messi'ci bu.
Sizce değil.
Szoboszlai.
Vallahi 6 tane küfür ederim, sansür yetmez.
I2 Messi'ci.
Gentile.
Icardi'ye arkadaşlar Icardi çıktı dedim.
Owen.
Messi'ye Messi diye bağırdı. Messi'ci bu.
Çünkü Icardi'm var, Messi'm yok. Hakim Ziyech.
Hakim Ziyech.
Hakim ne?
Yattara.
Yok ya hayır.
Yatarım. Fred.
Fred Çakmaktaş.
Freddy. Rodrigo arkadaşlar.
Rodrigo.
Zaynutdinov.
Zaynutdino.
Oğlum bir sus.
Lan bir sus. Tamam.
Sıçarım ağzına şimdi ya.
<laughs> Burayı da sansür.
Bu ne lan? Fountas.
Yunanistanlı bir oyuncu galiba.
Dani Alves. Robin. Dembele.
<laughs> Ndombele.
Ndombele.
<laughs> Dembele ne oğlum?
<laughs> Disimhen.
Salah.
Salah.
Salah bende de var bu arada arkadaşlar, bakın.
Ya Kai ya nasıl okunuyor bu?
Ya bir kes.
Kai Havertz.
Oğlum düşüyorum ya. Kai Havertz.
Edin Dzeko.
Edin Dzeko. Edin Boko.
Tövbe. Szoboszlai. Ya, düştü.
<laughs>
Bir sürü çıktı bu arada.
Hakim Ziyech.
Hakim Boktan Ziyech.
Ya bir sus yeter ya. Mehdi Tarem.
Mehmet Bokan.
Ya
Altın kart bu arada. Mehdi Taremi.
Andore Onana.
Onana.
Yok banana.
Banana tabii ki.
Bellingham.
Bellingham.
Oğlum bir sus ya.
Stop.
Kai Havertz yine. Ve son kaldı.
Messi?
Sadit
Ne?
Messim nerede?
Sapmanit.
Messi nerede?
Sapmanita.
Oğlum.
Messi diyen olursa vallahi o Messi.
Lan Messi gitti.
Ya oğlum sen aldın değil mi?
Messi Messi.
Ay, aa sen mi aldın lan?
Lan yemin ederim ben de yok. Ceplerime bak.
1, 2, dur. Messi var mı? Arkadaşlar Messi nerede?
Oğlum Messi.
Oğlum Messi'yi yediniz mi lan?
Messi'yi ben öldürdüm.
Oğlum bir sus ya.
Arkadaşlar ben hangi kartın ismini söylersem yanıma ışınlıyor.
Salah. Disimhen.
Lan bir yürü git.
Mesela Messi. <laughs>
Ver lan Messi. Arkadaşlar bu da Messi. Ay.
Mesela Messi.
Tamam. <laughs> Messi'yi çalmış ya. Ha, neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadardı.
Nostalji kart çıktı ki.
Bu videomuzdan bu boktan. <laughs>
Bro, evet arkadaşlar, birazdan Brawl Stars videosu yükleyeceğiz. Takipte kalın. Hadi bay bay.
Evet.
Arkadaşlar birazdan Brawl Stars videosu falan yüklemeyeceğiz.
Bok yükleyeceğiz.
Atıyorlar.
Çekeceğiz.
Arkadaşlar belki çekerim. Arkadaşlar
Çek ya bir sus.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bu videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.
Evet, abone olun.
Görüşürüz. Bay bay.
Like.